Radyo Genel Hanane. Zor günlerden geçiyorduk. Kocam işten çıkarılmıştı ve ikimiz de birkaç aydır iş aramaktayız. Evlenirken kocam bana karımı çalıştırmam diye söz vermişti. O zamanlar çalıştığım fabrikadaki işimden ayrılmamı istemişti ama şimdi bir yıl geçmişken kendisi iş aramak zorunda kalmış ve beni de iş bulmam için zorlamaya başlamıştı. Fakat nafile, ne kocam ne de ben bir türlü iş bulamıyorduk. Bulduğumuz işlerden hiçbiri kocamın hoşuna gitmiyor, parası az, çalışma saatleri uzun diyerek beğenmiyordu. Evin kirasını ödemek, düğün borçlarını kapatmak derken işsizlik ve parasızlık kabus gibi üzerimize çöküyordu. Bu durum yüzünden sık sık kavga ediyorduk. Cicim ayları sona ermiş, gerçek hayata adım atmıştık. Cinsel hayatımızın durma noktasına gelmişti. Bir akşam tesadüfen internette bir ilan gördü. Şehir dışındaki bir bahçeli villa için yatılı kalacak bahçe ve evin bakımını üstlenecek bir çift arıyorlardı. Bir umutla telefon numarasını çevirdim. Telefona çıkan tok sesli bir erkek birkaç soru sorduktan sonra görüşmek için gelmemizi istedi. Akşam kocam moralsiz bir şekilde eve geldiğinde ona bu durumu ilettim. Kendi başına iş çeviriyorsun diye kızdı. Ne ben anlarım bahçıvanlık ne de sen anlarsın diyerek bağırdı çağırdı bana. Kavga etmemizi sebebi işsizlik ve borçlar yüzünden birbirimize tahammül edememek. Artık işler ciddileşmek. Ben de sinirle yatağa yattım. Gözyaşlarımla yastığımı ıslattım, ümitlerim tükenmekteyim. Özür diledi ve haklı olduğumu kabul etti. Ertesi gün gidip görüşmeye karar verdik ve konuştuk. Villanın bahçesinde küçük bir evde kalacaktık. Bahçedeki süs ağaçlarının, meyve ağaçlarının ve birkaç hayvanın bakımını üstlenecektik. Kocam hemen işe başladı. Bir hafta sonra beni de yanına aldı. Yolculuğumuz oldukça uzun ve zorlu geçti. Ama sonunda yemyeşil bir tepenin yamacındaki villaya vardık. Villanın bahçe kapısından girdiğimizde gözlerim açıldı. Her yer yemyeşildi. İki katlı harika mimarisi olan ın önünde büyük süsler, arkasında da bir yüzme havuzu vardı. Kocamla daha önce gelen eşyalarımızı eve yerleştirdik. Ertesi gün akşam üzeri Kemal Bey geldi ve kocamla karşıladık. Onu elimizi sıkıp benimle tanıştı. Kemal Bey hem zengin hem de yakışıklıydı. Orta yaşlı olmasına rağmen hiç yaşını göstermiyordu. İkili arasında geçen konuşmalarda onun karizması dikkatimi çekti. O an anladım ki güç ve para bir erkeği kılıyor, etrafındaki kadınları etkiliyordu. Bir ara Kemal Bey bana yemek yapıp yapamayacağımı sordu. Kocam hemen harika yemek yapar, annesinden el almıştır, aşçılara taş çıkartır diye böbürlenir. Kemal Bey öyleyse anonim şirketi Ç aramayalım, yemekleri de sen yaparsın dedi. Bu teklif beni mutlu etti. Böylece bu işte kalıp evin iç işlerini de yapma şansım olacaktı. Her sabah onun kahvaltısı, akşam da yemeğini hazırlıyordum. Kemal Bey evden gittikten sonra evin temizliğini yapıyor, diğer işlerimi hallediyordunuz. Düzene girmeye başlamıştı. Bir sabah Kemal Bey kocaman yemek masasında tek başına kahvaltısını yaparken, ben de çayını koyuyordum. Gözleri üstümde eğdi, yine göz ucuyla baktım.
Üzerimde bir hata yoktu. O an Kemal Bey'in bakışlarında bir şeyler hissetmeye başladım. Gül, bu akşam misafirleri gelecek ve kişilik yemek hazırlayabilir misin dedi. Tabii efendim dedim, ne yemek isterseniz ona göre hazırlık yapabilirim dedim. Birkaç meze, biraz da kebap falan olacak, bir de içki içilecek dedi. Bunları söylerken gözleri beni süzüyordu. Ama bu tarz giyinmenin istemiyorum Gül dedi, hem sana yakışmıyor, hem de misafirlerime karşı iyi giyinmenin istiyorum dedi. Öğleden sonra Kemal Bey'in gönderdiği kıyafet geldi. Bir el elbise kılıfında benim için hazırlanan elbiseyi açtım. Kemal Bey özellikle güzel bir elbise göndermişti. Elbisenin rengi ve tarzı onun şık zevkini yansıtıyordu. İçimde bir kararsızlık vardı. Bu kıyafetleri giymek benim için karmaşık duygular doğuruyordu. Mutfakta yemeklerle uğraşırken içimde bir heyecan belirdi. Hazırlıklarımı tamamladıktan sonra giyinip misafirleri karşılama zamanı gelmişti. Kemal Bey'in misafir geldiğinde kendimi bir hayli gergin hissettim fakat bu gerginlik merak ve heyecanla birleşti. Bildiğim tek şey akşam yemeğinde yemekler servis edilirken tüm dikkatlerin üzerimde olmasıydı. Gece ilerledikçe herkes mutlu bir şekilde sohbet ederken eğlenip gülüşüyorlardı. Bense mutfakta işlerle uğraşmaktan o kadar yorgun düştüm ki koltukta uyuyakalmışım. Bir süre sonra bir sesle yerimden fırladım. Kemal Bey koltuğun önündeki pufa oturmuş beni izliyordu. Kıyafetimin yukarı doğru açıldığını fark ettim ve hemen düzelttim. Kemal Bey'in sesi boğuk ama tatlı bir tonla bana seslendi. Uyandırdım mı seni Gül dedi kendimi toparlamaya çalışırken. O anda aramızda bir çekim olduğunu hissettim. Kemal Bey yavaşça yanıma yaklaştı ve eliyle beni tutmaya çalıştı. Bir anlık tereddütle lütfen Kemal Bey diyebildim. Ama içimdeki gerginlik ve merak arasında kala kaldım. Zaman ilerledikçe bu yakınlık içinde kaybolduğum bir an vardı. Kemal Bey iyice yaklaştı ve o gece birkaç saat orada öylece kalak kalmıştım. Sabah eşim kalkmış, beni uyandırmaya çalışıyordu. Gül ne oldu sana, kalk. Üstünü giyin dedi halsizlik içinde. Kemal Bey'in gönderdiği kıyafetleri henüz değiştiremediğim için içimde bir huzursuzluk vardı. Düşüncelerim karışıktı. Bu evde nasıl yaşamaya devam edecek? Bir akşam eşime burada çalışmayı bırakmayı önerdim. Başka iş bulalım, düzgün bir ev tutalım dedim. Ama eşim deli misin kızın, burada kira derdi yok, elektrik su faturası derdi yok, maaşımız da oldukça iyi, burası bırakılır mı diye karşılık verdi. Kemal Bey'in davranışları beni rahatsız ediyor, onun bana olan bakışları hoş değil, beni bir kalıba sokmaya çalışıyor dedim. Eşim ise hala ısrarla gitmemizi istemiyordu. Sonunda dayanamayıp Kemal Bey'in bakışlarından detaylı şekilde bahsettim eşime. O da sen güzelliğinin farkında değilsin, iş için aldığı kıyafetler sana o kadar yakıştı ki aslında bakılmaması anormal bir şey dedi. Sen de her şeyi kafana takıyorsun, insan güzel olduğundan dolayı bakıldığı için rahatsız olur mu dedi. Eşimin bu konuda ısrarcı olduğunu görünce şaşkınlıkla onu dinlemeye devam ettim bunca zamandır.
Çalışmadığın için iş hayatında böyle şeylerin olabileceğini bilmiyor musun dedi. İçimdeki rahatsızlık artıyordu. Ama öylece onu dinliyordum. Kocamın söyledikleri kafamı daha da karıştırdı. Kendimi anlayamadığım bir girdabın içinde bulmuştum. Kemal Bey'in bana olan ilgisi giderek belirginleşiyor, her an üzerimde hissettiğim bakışları içimi kemiriyordu. Ancak kocam bunu normalleştirmeye çalışıyordu. Onun bu rahat tavırları beni daha da yalnızlaştırıyor. Bir akşam yine geç bir saatte eve geldim. Yemek masasını parlamış, mutfağı temizlemiş kocam her zamanki gibi televizyon izliyordu. Yorgun bir halde yanına oturduğumda Kemal Bey'den gelen bir mesaj dikkatimi çekti. Mesajda yarın öğleden sonra bir toplantım var ama öncesinde seninle konuşmak istiyorum yazıyordu. Kocama gösterdim fakat o umursamadı. Ne var bunda, belki işlerle ilgili bir şey konuşacak dedi. Ertesi gün Kemal Bey'in beni beklediği odaya gittim, kapıyı çaldım ve iç girdim. O an içimdeki çelişkiler ve korkular doruk noktasına ulaşmıştı. Kemal Bey ağırbaşlı bir şekilde koltuğunda oturuyordu. Gel otur Gül dedi. Gözleri yine üzerindeyken bakışlarındaki kararlılık ve sakinlik beni rahatsız ediyordu. Kemal Bey maaşıma iki katı zam yaptığını söyledi. Kemal Bey'in teklif ettiği maaş zam mı tam da ihtiyacımız olan şeydi. O an sevinçten adeta havalara uçacaktı. Gerçekten çok te teşekkür ederim Kemal Bey, bu çok büyük bir jest dedim içten bir minnetle gözlerimin içine bakarak. Rica ederim, yaptıklarım ve yapacakların bu zamları hak ediyor. Hem sen daha fazlasını hak ediyorsun diye karşılık verdi. O anda Kemal Bey elimi tutarak bir end durdu. Tablo gibisin Gül, gerçekten çok güzelsin dedi. Sözleri içimde karmaşık duygular uyandırdı. Elim avucunun içindeyken bir sıcaklık hissettim. Başka bir şey söylemeden yavaşça saçlarıma dokundu bu. Temasla aramızdaki yakınlaşma daha da arttı. Bu anların verdiği duygusal yoğunlukta içimdeki tüm tereddütler bir süreliğine kaybolmuş gibiydi. Kemal Bey'in karizması ve etkileyici duruşu beni adeta çekiyordu. İkimizin arasında bir bağ kurulmuştu ve o anda bu durumdan kaçmak zor görünüyordu. O gece her şey hızlıca gelişti ve bulunduğumuz ortamda birbirimize yaklaştık. Duygularım karışık olsa da bu yakınlık içinde kaybolmuş gibi hissediyordum. Kemal Bey'in maaş zammını eşime söylediğimde en az benim kadar o da sevinmişti. Bak hayatım, Kemal Bey iyi biri, ne derse özenle yapmaya çalış, gerçekten bu evde çok rahat edeceğiz, çok kazanacağız dedi. O an sanki bazı şeylerin farkında gibiydi. Ama benim söyleyemediklerim karşılık verdiğini düşünüyordum. İçimde bir şeyler kırılmaya başlamıştı. Eşim sürekli iş hayatımda Kemal Bey'in ne kadar önemli olduğundan bahsediyor, onu memnun etmemi tavsiye ediyordu. Ancak ben durumun düşündüğü gibi olmadığını anlatmaya çalıştığımda hep sözümü kesiyordu. Onun gözünde her şey maddi kazanım üzerine kurulmuş gibiydi. Şu an bankada bayağı paramız birikti dediğinde ona söyleyemediğim gerçekler beni daha da sıkıştırıyor. Kazandıklarımız bedelini sadece parla ödeyemezdiğim sonunda içinde bulunduğum bu ikili dayanılmaz hale geldi. Eşim gözlerini sadece maddiyata dikmişken onun benden sağladığı kazançtan rahatsızlık duymaya başladım. Ben kendi değerimi ve sınırlarımı koruyarak bu ilişkinin devam etmesini sağlayamaz ve belki de ona verebileceğim en büyük ders bu paraları.
Alıp gitmekti evimden, hayatımdan ve tüm birikimler ayrılalı uzun zaman oldu. Maddiyatı bu kadar seven bir adama verebileceğim en iyi cevap buydu. Artık geride kalanlara bakarken kendimi sorguluyor ve yaşadıklarımı paylaşıyorum. Eşimin sizin gözünüzde nasıl görüneceğini az çok tahmin ediyorum ancak bu hikayeyi paylaşmak istedim. Hoşça kalın. Radyo Genel Haberler.